Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hoş geldiniz sevgili izleyenler ben Özlem Karakulukçu haftanın son işlem günündeyiz önemli verileri aldık Türkiye içerisinde özellikle büyüme rakamları ve e, enflasyonla ilgili beklentiler biraz daha şekillenir oldu bir diğer tarafta ise Borsa İstanbul performansı özellikle bankacılık sektöründeki yükselişse göz kamaştırıcı baş döndürücü gerekli nedenleri öğreneceğiz sektörlerle ilgili bilgileri alacağız aynı zamanda da büyüme rakamları ve Talepteki aslında arz değil de talep tarafındaki artışlar önümüzdeki süreç gerçekten bir faiz artışını daha gündeme getirir mi? Hepsini soracağız. Profesör Doktor Binhan Elif Yılmaz hocamızla birlikte. Elif hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk Özlem Hanım. İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Birlikte güzel yayın olsun hocam. Ee, i̇sterseniz evet. şöyle büyüme rakamlarıyla başlayalım. Türkiye'nin ilk çeyrek büyüme rakamları geldi. %5,7'lik bir rakam ama tabii detaylarda sizin mercek altınızda diye biliyorum. O yüzden biraz yorumlara bırakmak istiyorum. Büyüme evet. rakamları Türkiye'deki tatmin edici mi ve büyümeyi biz aslında nerede oluşturuyoruz? Organik mi? Sürdürülebilir mi? Ne dersiniz? Şimdi bu geçen yılın 2023'ün ilk çeyreğine göre %5,7 <laughs> büyüdük. Geçen çeyreğe göre, yani en son 2023 son çeyreğine göre de 102.4 büyüdük. Aslında şu biraz daha beklenmiyordu. 102.4'lük büyüme beklenmiyordu. Yani bir önceki çeyreğe göre. Yoksa 5.7'lik büyüme aslında geçen yılın o Şubat ayındaki deprem dolayısıyla düşen. Ekonomik aktivite seviyesinin üzerine gelen bir baz etkisi. O yüzden 5.7. Öte yandan geçen çeyreğe göre de hani o sıkı para politikası, faiz artışları, kredilere erişim ve maliyetli olması gibi faktörlerin ekonomiyi fazla soğutmadığı anlaşıldı ki geçen çeyreğe göre %2.4'lük bir büyüme söz konusu. Tabii ki burada hani büyümenin kompozisyonu önem taşıyor. Evet deprem kaynaklı aslında bir inşaatlarda hareketlenme var. Haliyle kentsel dönüşüm çok hızlı. Sadece deprem bölgemize ait değil. Onun dışında büyük şehirlerde kentsel dönüşüm var. Çünkü yerel seçim öncesi bu çok konuşuldu. burada tabii biraz da kurun sabit hale geliyor olması buradaki üreticinin biraz da tabii ki yani inşaat maliyetinin belli bir seviyede kalmasıyla e, inşaatların hızlanmasına da sebep oldu o yüzden inşaat sektörü yüzde 11.1 arttı ki e, 2023'te bunun oldukça e, kötü seviyelerde olduğunu görmüştük e, sanayi yüksek geldi 4.9'luk bir büyüme artışı var geçen çeyreğe e, bir önceki çeyreğe göre yani 2023'ün aslında o çeyreğine göre. Şimdi bu aslında ne anlama geliyor? Bizim beklenen inşaat maden bu kadar hızlı büyümeye katkı sağladı, sanayi bu kadar hızlı katkı sağladı. Biz bir yerde aslında tarım alanı ile ilgili bir şeyleri kaybettik. Yani orada bir kaçırdık taraf var çünkü o da önemli bir sektör. Buradaki işte yani gıda enflasyonunu esas temelinde olan bir sektör. Dolayısıyla orada aslında çok önemli bir e, verim artışı yok. Ama evet. sanayide var. E, bu da tabii çok soruldu yine bize de hani nedir bu neden e, bu kadar sanayinin büyümeye katkısı yüksek diye kredi faizleri yüksek olmasına rağmen e, onun da aslında altında yatan şöyle bir sebep var. E, her şey krediyle çözülmüyor. E, evet. Burada aslında bu işi e, Elini almış olan bu sektör bir şekilde e, değerlenen gayrimenkulünü satabiliyor mesela çünkü emlak fiyatlarındaki müthiş değerlenme, otomobil fiyatlarındaki müthiş değerlenmelere geçen yıl şahit olduk. E, burada tabii ki hani krediyle değil aslında biraz da servetin çözülmesi de sanki önemli rol oynamış gibi. Yoksa sanayinin bu kadar e, hareketli olması, büyümeyi imalendemesi çok da ben beklemiyordum açıkçası. Demek ki arka planı biraz daha güçlü. Yani aslında bilimin söylediği çok da çıkmadı. Para politikası sıkılaşırsa ekonomi yavaş yavaş soğur ve e, ne yapar? Büyüme kendisini tabii ki ekonomik aktivite seviyesi düşer. Hani büyüme oranında da yüzde ikiler üçlere razı olunabilir. Bu çeyrekte yani geçen çeyrekte görmedik ama şu var Özlem Hanım. Bundan sonraki dönemde bizi neyi bekliyor? Şimdi biz demek ki enflasyonla büyümüşüz. Yani geçen çeyrek itibariyle yüzde enflasyon bu şekilde büyümüşüz. Evet. Enflasyonlu bir büyüme yani biraz hormonlu bir büyüme görüyoruz. Ama bundan sonra ikinci çeyrek için çok da aynı büyüm oranı yakalayamayız diye düşünüyorum. Hatta üçüncü çeyrekte yani o yaz dönemi itibariyle negatife dönme olasılığı var büyümenin büyüme performansında e, düşüşü tabii ki şöyle söylüyor aslında Hazine ve Maliye Bakanı. Diyor ki iş talep biraz soğur ama dış talep bunu dengeler. Bu da büyümede dengelenme şeklinde açıklıyor. Yani aslında sürdürülebilirlik değil daha çok dengede kalabilmek bence bu noktada önemli. Anladığım kadarıyla e, evet dış talebin bir katkısı oldu. Çünkü ithalat gerçekten pahalı. İhracatta da çok fazla kur nedeniyle, kurun stabil olması nedeniyle karlılıklar düşüyor. İhracatçı açısından dış ticaret açığı ortada zaten 10 milyar dolar gerçekten çok yüksek. Çok. İthalat şey olduğu için, gerilemiş olduğu için bu anlamda dış talebinde büyümeye yine bir pozitif katkısı olmuş oldu. Şimdi bir de tüketim tarafı var. Hane halkı tüketimi. Hani hep tüketerek büyümeye çok alışmışız. Tüketimde geçen çeyreğe göre bir küçülme var. Evet. Ama sınırlı yine yani yüzde dokuz buçuklardan yüzde yedi buçuklara doğru bir gerileme var. Ama bu hala tüketimin canlı olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla çelişen durumlar bunlar. Yani tüketimi ne kadar baskılayabilirsiniz, yani daha ne kadar yoksullaşılabilir ve büyümeden ne kadar feragat edilebilir. Gerçekten burada dengeyi oluşturmak zor. Bir de çok zamana yayıldı politikalar. Yani mesela 2001 krizinden çıkarken bunlar çok hızlı olmuştu. Çok Doğru. hızlı yoksullaşıldı, çok hızlı talep baskısı oluş, talep hızlı baskılandı, küçüldük. Ee, ama bir şekilde çıktık. Hem enflasyon düştü hem daha refaha ulaştık yoksulluktan sonra. Tabi dibi gördükten sonra e, göreli olarak refaha ulaşıyorsunuz. Ee, bu da tabi daha zamana yayılı e, çünkü bu dönemin dinamikleri gerçekten e, 2001 krizine göre çok farklı e, siyasi şeylerde barındırıyor. Devamlılıkta barındırıyor çünkü. Hocam aslında dediklerinize birebir katılıyorum. Özellikle ötelenen taleplerle e, yok olan talepler arasında bizde hani birçok topluma göre farkındalık oluşuyor. Biz çünkü yok olan talepler okey. E, biz zaten sürekli tüketen bir toplumuz ama ötelediğimiz talepleri bir de baskılayarak ve stok noktasına kadar götürüp gerçekten orada vazgeçmediğimiz noktalar oluyor. Bunların da başında otomotiv inşaat işte inşaat sektörü ya da GEO şirketlerin aslında burada Dile geldiği noktada oradan vazgeçersek otomotive yöneliyoruz. Yani onu alamazsak en azından bunu alalım. Bizde evet. talep hiç durmuyor dediğiniz gibi. Ee, ama şöyle de bir şey var. Esersiz biraz da o açıdan da bir pencere açıp yorumunuzu alayım ben size. Dolarizasyon konusu. Aslında artık Türkiye'de dolarizasyon konuşulmuyor. Hatta bugün Bakan Şimşek'in yapmış olduğu açıklamalarda Türk lirasına olan talep dile geldi mevduatlardaki DTH hesaplarındaki azalma, bu biraz daha TL tarafına yönelmesi, swap işlemlerinde TL özelinde daha çok yoğunlukla açılıyor olması TL nezdinde bize aslında önümüzdeki süreç ne gibi avantajları sunacak? Yani ticaret alanında, ihracat alanında, mevduat birikim alanında ve gerçekten enflasyonla mücadelede artık bir TL mevduat faizi var mı yok mu? Bu açıdan da bir değerlendirme almak isterim sizden. Tabii ki. Şimdi aslında yani Türk lirasına verilen değerle alakalı olarak şu enflasyonla mücadele de baz etkisinden kurtulup gerçek anlamda halledilebilir. Ama burada hala kafalar karışık. Gerçekten enflasyonun böyle yüzde 75'in üzerini görüp önümüzdeki ay sonra baz etkisiyle geriliyor olması yine gerçekten para politikasında. Ee, yani politika faizi itibariyle değil belki makro ihtiyacı tedbirlerle mevcut sıkılaşma devam ederek e, sonbaharda real pozitif faizi getiriyor mu? Bu Burada hala kafalar karışık. E, yani iddia edenler var. Evet pozitif real faiz gerçekleşiyor diyenler var. E, kısa, yani verim eğrisine bakılırsa kısa vadeli faizler yüksek mevduat faizleri yüksek, uzun vadeliler daha düşük. Bu aslında bir sağlamlığı da gösteriyor baktığımızda. Evet verim eğrisi doğru gidiyor. Sağlam ama tabii ki burada başka türlü dinamiklerin devreye girmemesi lazım. Yani biraz bıçak sırtında gidiyor. O yüzden Merkez Bankası daha fazla politika faizini arttırmayı tercih etmeyecektir. İşte enflasyonun baz etkisiyle düşmesine bırakacaktır. Fakat e, o işte mevduat mevduatta TL'yi neden tercih etsin? R pozitifi göremezse dolarizasyon hala bir tehlike. Evet döviz mevduatlarında tabii ki DTH'de gerileme var. E, TL mevduata bir şey var, talep var. Ama öte yandan dediğim gibi burada bir bıçak sırtı da var. E, burada e, geleceği çok aydınlık görmezse TL sahibi... E, tekrar dolarizasyona gidebilir çünkü bir hafızamız var bu konuda. Yani e, kriz ortamlarında çok rahatlıkla altına dolara geçen bir toplumuz. O yüzden de e, çok güvenilir bir ortamı oluşturmak gerekiyor ki e, sanırım o yüzden de çok sıklıkla açıklama yapıyor hem para politikası otoritesi hem maliye politikası otoritesi yani güven tesis etmek amacıyla. Ee, ve iletişimi koparmamak amacıyla. Dediğim gibi yani e, en son işte yine faiz ve döviz üzerinden şunu da söyleyebilirim. Evet e, TL mevduat, TL kredi faizi gerçekten ulaşılamayacak noktalara gelince yüzde %100, ler, 75 %75'leri görünce ihtiyaçta ya da e, konut kredilerinde, öte yandan döviz kredisine yönelim söz konusu oldu biliyorsunuz evet, için evet. en çok konuşulan konusu oydu. döviz kredisi. E, fakat evet. şimdi artık ona da bir sınırlama geliyor. E, yani burada gerçekten krediye erişim TL'den döviz kredisinden erişim daralmaya başladıkça e, burada haliyle e, hani tekrar büyümeye dönelim büyümenin e, çok da bu dönem gibi yani geçen çeyrekteki gibi bugün açıklanan geçen çeyrek oluyor. Geçen çeyrek gibi bir şeyi e, yukarı doğru ilmeyi taşıyamayacağı anlamına da geliyor. Evet. Hocam peki bankacılık sektörüne geçelim. O zaman dediğiniz gibi şimdi e, TCMB tarafında da yine açıklamalar var. Merkez Bankası'nın özellikle yapmış olduğu açıklamalarda biraz daha Sayın Karahan Türkleri kredi faizlerinin geldiği seviye iç talepteki dengelenmeyi oturttu. Evet ama DTH'lardaki borçlanmayı da göz ardı etmeyeceklerini de gösteren bir konuşma yaptı. Son dönemde inanılmaz bir büyüme göze çarpıyor. Şimdi her ne kadar şu an dolar tarafında stabil gibi görünse de Merkez Bankası rezervlerindeki değil mi e, yön değişikliği burada kur tarafında da ciddi bir değişime gidebilir. Yani her zaman şuna şahit olduk, e, döviz birimi borçlanmalar duran zamanda artıyor ama hiçbir zaman yani bir 5 yıl, 10 yıllık kredilerde e, böyle her şey sütliman olmuyor. O yüzden evet. biraz bankacılık sektörünün aslında önümüzdeki dönem karşılaşabileceği sorunlardan da bahsedecek olursak bankacılık sektörü şu an TL kredi faiz vermiyor, veremiyor, iştahlı da değil. Mevduat tarafında artık kur korumalı mevduattaki çıkışları da görüyoruz. TL tarafında bir yığılma var ama onu krediye dönüştürmede zorluk yaşayabilir. Bir diğer tarafta da DTH'larda borçlanarak büyüyen ve gerçekten orada da faizler azımsanmayacak noktada büyüyen bir sektör var. İşte değil mi biraz daha COVID tarafına da özellikle yönelecek olursak tabii, tabii, bu kredilerde tabii. dağılmalar artık farklaşmaya tabii. başladı. Bakkacılık sektörünün önümüzdeki dönem artık farklı karakter oluşturacağı bilançolarıyla siz nasıl sorunlar teşkil edeceğini düşünüyorsunuz? Şimdi aslında sektör güçlü yani önemli düzenlemeler var. BDDK, basel kriterleri. Sektör o anlamda güçlü. Ee, yalnız tabii bir e, enflasyon düzeltmesi sürecinden de geçme söz konusu. Yani orada <laughs> çok yabana atmamak gerekiyor. Ee, çoğu zaten yabancı ortaklı. Ee, yani kamu bankalarının <laughs> e, dışında aslında hani bir iki temel bankamızın dışında diğerleri yabancı ortaklı. Ee, tamamen yabancı olanlar yine bir taraftan. Şimdi burada eee kendilerini rahatlıkla Merkez Bankasından fonlayabiliyorlar. Yani aslında şu da var. Yani yine geçtiğimiz 15 gün önce çok dikkat çekti. Yani aslında faiz koridorunda %53 görünüyor ama %47'ye 46'ya kadar düşen faizlerle bankalar kendilerini fonlayabiliyorlardı. Burada tabii zaman yine zamana yayılı olarak geçen yıldan da hani KKM'de de düşük faiz vererek karlılıklarını artırdılar. Yani o karlılıkları artırabilecekleri çok alanlar var. Hani ben faiz politikasıyla ve hani ekon hükümetin uyguladığı ekonomi politikasıyla bağlantılı olarak karlılıklarını aslında arttırmalarını sağlamış oldu. Evet. Bu da tabii belli bir yerden sonra yani, yani ben vergicilikte, vergi sülkanındaki düzenlemelere göre de bir enflasyon düzeltmesini de bir yerde çağırdı. E artık çünkü şöyle bir şey var Özlem Hanım yani eğer e bir yıllık üretici fiyat endeksi yüzde on olursa ve üç yıl boyunca üfe toplamı yüzde aşarsa artık enflasyon düzeltmesine geçilmesi lazım şirketlerin. Yani anonim şirketler, limite şirketler, kooperatifler gibi zaten dolayısıyla burada onlar da fikir Karlarının bu kadar yüksek olmasından dolayı ne ödüyorlar kurumlar vergisini üstelik yüzde 25'te yüzde 30 üzerinden oldukça yüksek ödüyorlar. E, aynı şekilde e, gider taraflarında maliyetlerini e, enflasyonla bağlantılı olarak güncellemiyorlar. Yani karlar enflasyonla beraber şişmiş oluyor. Şimdi buradan evet. da gidecek bir takım düzenlemeler ki olacaktı ertelendi bakalım önümüzde bizine bekliyor buradan da meydana gelecek düzenlemelerle tekrar bilançolarında işte ana kalemlerinde farklı görünümlere hazır olmak gerekiyor yani bakıldığında işte sektör inceleyenler borsada inceleyenler çok daha net bilgi edinmeleri ve etkin bir atlama mekanizmalarını yine kurmaları gerekiyor. Yani önümüzde bu enflasyon düzeltmesini takip etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Bankaların karlılıkları da biraz da oradan gelecek, o kat ile belirlenecek şeye bağlı, görünüme bağlı. Evet. Peki Elif hocam son olarak şöyle biraz e, küresel taraftaki etkenlerden de bahsedelim. E, evet. Doların gücü özellikle e, son zamanlarda. Fed şimdi gözler çevrildi. Faiz indirir mi? E, ne zaman başlar? Faiz indirimi ne kadar sürer? Vesaire işte tabii oradaki makro verilerde yakın mercek altında. Ama evet. e, var mıdır şüpheleriniz? En önemli e, dikkat edilmesi gereken dolar tarafında. Doların gücü açısından biraz da dinamiklerin değişeceğini düşünüyor musunuz? E, hakimiyetini devam ettirecek öncelikle e, çünkü on or, orada da FED veriye bağlı e, yani işte istihdam piyasası çok da fazla bir soğuma göstermedi hep istikrarlı bir muşakin işte e, aslında toplamda bakıldığında hem ECB hem FED e, bu sıkı para politikasıyla ee, aslında faizi uzun zamandır arttırmamasına rağmen sıkılığını korumakla e, bir başarı sağladı. Fakat yüzde iki hedef hala şey e, uzak. E, o yüzden de e, yine veriyi gözlemleyerek sonbahara doğru bir faiz indirimi söz konusu olacaktır. Fakat e, onların da tabii ki yani doların hakimiyetinin ve özellikle euroya karşı da e, duruşunun e, bütün bu e, Amerikan piyasası için çok önemli katkısı var e, yani çok da vazgeçmek istemiyorlar yani brettin woods'u okuyup anlayan Hani bugünü zaten denir evet. burada bir şey var e, süreci sürekli öteleme var faiz indirim sürecine e, ama arttırım süreci söz konusu değil Biz Senenin ilk aylarında bu yıl 3 faiz indirimi bekliyorduk. Ama büyük olasılıkla tek faiz indirimiyle 2025'e doğru sarkacak. Evet. Ee, bu da tabii ki gelişmekte olan ülkelerin yabancı sermayeye kavuşma hayallerinin de ötelenmesi anlamına gelecek. Ee, o yüzden yine işte Türkiye özelinde konuşursak, ee, devam eden politikalardan uzaklaşmadan e, aslında vazgeçmeden bir rota değiştirmeden e, çünkü dediğim gibi her an her şey olabilir. E, bir panik havası olabilir. Özellikle üçüncü çeyrekte tekrar büyüme verileri e, dibe vurmaya başlarsa biz o zaman gevşek para politikasına geçelim falan da olabilir. Her şey mümkün çünkü. Enflasyon katılığını koru koruyor. karı Koruyacak. Yani baz etkisiyle düşecek de, nereye düşecek en nihayetinde Yıl sonu itibariyle yine yüzde üzerinde kalma e, kalacağını tahmin ediyorum ben. Yani orada aslında bir politika değişikliğine evet. gidilmezse ve de, e, işte dolarda bir gevşeme yani Fed'in faiz indirimi gerçekleşmeye başlarsa e, yabancı sermaye girişi açısından e, hedefteki ülkelerden biri olacağız ki aslında yani uluslararası kuruluşların söylediklerine bakılırsa da aman bu politikadan vazgeçmeyin size gelir diyorlar. E, gelir de tabii ki onlar da kısa vadeli sermaye olarak gelecek. Adı üzerinde kısa vadeli e, dur, kalışı e, neye bağlı? Elbette e, arbitraj gelirindeki maksimum hangi düzeye varacaklarına bağlı. E, hiç hiç direkt kontrol edecekler. Bakalım ülkede neler oluyor. E, o yüzden e, ben dediğim gibi yılı tek haneli faizle tek faiz indirimiyle tamamlarsa kendi ülkemizin durumunun böyle olabileceğini düşünüyorum. Hocam son soru demiştim ama Türkiye'nin borçlanma kredisini de isterseniz konuşalım. Türkiye'nin 5 yıllık CDS refüsusunda ne düşünüyorsunuz? Borçlanma maliyetlerimiz de o halice yüksek ama işte geçtiğimiz dönemlerde kıyasladığımızda bir oh dedirtiyor. Var mıdır özellikle yıl sonu beklentileriniz bununla ilgili? Burada aslında dış borcu hala hmm. yüksek faizden ediniyoruz. Aslında evet. dış borçlanmaya da çok gidilmiyor. Yani bankaların sindikasyon kredileri var. Evet özel hmm. sektörün yine kredi ve borç talepleri var. Tabii ki haliyle olacak. Ama hani o otomatik hesapladığımız CDS artı Amerikan tahvil getirsin üzerine ekleriz ne çıkarsa değil. Hala onun üzerinde. E, daha yüksek bir borçlanma maliyeti var. O yüzden kamu kendisini finanse ederken daha çok içeriye bakıyor. Yani iç borçlanmada çok hızlı bir e, atılım içerisinde. Yani Mayıs ayında e, 200 milyara yakın iç borçlanma gerçekleştirdi. E, i̇çerideki işte dövizi toplayabilmek amacıyla mesela e, arrojinsi, kira sertifikası ihraciyeti AvroGency devlet tahvili ihraç etti. Dolayısıyla biraz da riske girerek çünkü dışarıdan kaynak hakikaten e maliyetli olunca içeriden ne alabilirim şey yapmaya başladı ama bu sefer yani iç borç dış borç ikamesinde iç borç alarm vermeye başladı. Dolayısıyla koşulların iyileşmesi halinde Bence artık borçlanma politikasında hani likiditeyi içeriden sürekli emmek ve daha fazla yani dört buçuk trilyonun üzerine çıkmış bu iç borç stokunu daha da fazla arttırmamak açısından risklerin düştüğü ve ortamın iyileştiği yani özellikle Amerikan tahvil faizlerinin gerilediği ortamda. E, tekrar dışarıya yönelmesi çok daha makul olur. Özel sektörün de maliyetini hafifletir aynı zamanda. Hı hı. E, yani orada da tabii çok kontrollü gitmek lazım. Yani borç yönetimi çok ayrı bir alan. Hem Kesin. özel sektörün yani firmalar açısından e, kaldıraçla giderler e, ama devlet açısından da yani oradaki borç stoku arttığı sürece o, o maliyeti vergiyle ödemek zorunda kalıyoruz faizini gibi e, orada da farklı dinamikler ve farklı kısır döngüler var. İzlemedim. Çok teşekkür ediyorum Elif Hocam. Marbaş ailesi olarak kırmadınız bizleri. Zaman ayırdınız. Sağ olun. Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Çok teşekkür ederiz tekrar. Profesör Doktor Binhan Elif Yılmaz bu bölümde bizlere eşlik etti efendim. Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza tekrar linkini paylaşacağız. Oradan tekrar izleyebilir, yorumlarınızı aktarabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Saatler 15-15'i gösterdiğinde ise yine Marbaş ailesinden Aziz Kaçmaz'la birlikte önümüzdeki hafta Borsa İstanbul performansını değerlendireceğiz.